Merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir çalışmayla yine karşınızdayım. Bu sefer de yakın bir zamanda bir uykucu tavşan örmüştük. Yani bir uyku arkadaşı örmüştük. Onun kadife iple olanını örmek istedim. Şöyle göstereyim battaniye kısmını. Buralarda ayaklar olacak, elleri olacak, patileri. Şurada da bir tane olacak ve şurada kafası olacak. Kafasını öreceğiz. Önce battaniye kısmıyla başlayacağım anlatmaya. Yapımı oldukça kolay. Sadece yarım trabzandan yapılıyor. Sadece bir farklılığı var. Onu göstereceğim. Şöyle yakından göstereyim. İlmeklerin alınışları farklı sadece. Ben bunu kartopunun şöyle öreyim. Elegansıyla ördüm. 6 numara tığla. Şuradan da göstermek istiyorum. 100 metresi, özür dilerim, 100 gramı 180 metre. Benim için çok ince olduğu için ben böyle ipimi ikiye katladım, sardım. O şekilde kullanmak istiyorum. Çünkü çok ince düşüyor tek katı. Siz istediğiniz herhangi bir ip kullanabilirsiniz. Uç kısımlarına, şu ellerine ayaklarına elyaf koymayacağım. Sadece kafasının içine birazcık elyaf dolduracağız. Ben yine kilitli göz kullanmayacağım bunun için. Bunlar hani uyku arkadaşlarımızı, minik bebeklerimiz için kullandığımız için çok fazla hani böyle ağzına alabileceği, işte çarpabileceği ya da hani kenarının sert kesici bir şey olmasını tercih etmediğim için yine gözünü siyah iplikle işleriz. Ben maviyle örüyorum. İsterseniz pembeyle, sarıyla, turuncu, hangisiyle olmak isterseniz, hangi markayla örmek isterseniz örebilirsiniz. Ben çift kat yapıyorum ama genellikle ipler zaten 95-100 metre arasında. Hani bir tek bir farkı yok yani. Tek kat olan o iplerden de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Önce dediğim gibi battaniyesinden başlayalım. Şöyle alt kısımdan başlayacağız. Yukarıya doğru devam ediyoruz ve böyle dikdörtgen bir şekilde örüyoruz. Buranın sayısı 26 zincirle başlayacaksınız ve üzerine 25 tane yarım trabzan öreceksiniz. Ben şimdi daha küçük başlayacağım. Modeli size daha rahat gösterebilmek için. Şöyle herhangi bir ipimi alıyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tane ilmek atıyorum.
Siz dediğim gibi bu boyut için 26 tane zincir çekeceksiniz ve 25 tane yarım trabzan yapacaksınız. Ben böyle 10 tane çektim. Başını doluyorum ve ikinciyi hemen batıyorum. Bir kere de alıyorum. Başını doluyorum. Yanındakine batıyorum. Bir kere de alıyorum. Bu şekilde sıra başına kadar bunun dediğim gibi boyutu 25. 25 yarım trabzanı ya da yalancı sık iğne nasıl adlandırırsanız bunu tamamlıyoruz. Şu şekilde geliyoruz. Şimdi başa geldiğimde bakın hiçbir şey yapmadım. Sadece yarım trabzan ördüm. Başına iki kere yani başa geldiğim zaman iki tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Başını doluyorum. Şimdi normalde hep tepelerine batarız ve ilmeği bu şekilde alırız. Bu sefer böyle yapmayacağız. Bu sefer bakın şu iki tane trabzanımın arasında burada bir delik gibi bir yer var. Yani bunlar her trabzanın arasında var zaten. Oralara batacağız. Başını dolayacağım. Hemen ilk ile ikincinin arasına batıyorum. Bir kere de alıyorum. Bu hep yarım trabzan olacak şekilde zaten. Başını doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. Başını doluyorum. Bir yanına geçiyorum. Yine toplamda burada 25 tane trabzanınız olması gerekiyor. Şu baştakini saymayacaksınız ama bu iki zinciri saymayacaksınız. Bakın şöyle geliyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 tane zincir çekmiştim. 9 tane trabzanım olması gerekiyor. Bu baştakini saymıyorum. Yani bu baştakini sayarsanız aslında 10 tane olmuş oluyor. Yani 10 zincire 10. Yani 26'ya 26 gibi oluyor. Ama siz sadece 25 tane trabzan yapıyorsunuz. En sonuncuyu da şu sonuncunun tepesine batıyorum her zaman. Ki burası düzgün olsun. 2 zincir çekiyorum, dönüyorum. Yine aynı şekilde başında doluyorum. Yine iki ilmeğimin arasına batıyorum. Başında doluyorum, iki ilmeğin arasına batıyorum. Bakın hep buralara batıyorum. Ve bu şekilde battaniyem olana kadar devam ediyorum. Şöyle en başa kadar geliyorum. Şimdi bakıyorum buraya yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
ve şöyle 9. Bu şekilde yapıyorum ve 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 sıra boyunca örüyorum ve kesiyorum. İpini iğne ile kaybediyorum. Başka da bir şey yapmıyorum burada. Tekrar ediyorum. 26 zincir çekiyorum. Üzerine yarım trabzanla 25 tane dolduruyorum. Ve ikinci sırada aralarına batıyorum. Tepelerine batmıyorum ve bu modeli böyle değişik bir model oluyor. Bunu vermiş oluyorum. Ve 17 sıra boyunca örüyorum, kesiyorum. Ben kenar yapmadım. Kadife ipim çünkü güzel gözüküyor. Ama isterseniz siz kenarda yapabilirsiniz. Şimdi geldik pati kısımlarına. Dördü de aynı. Şimdi buraya önce bir tane şöyle kitleme zinciri çekiyoruz. O boşa çıkmış oluyor. Onun arkasına iki tane zincir çekiyorum. Ve ilk zincirimin içine 5 tane sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ilk sıram tamamlandı. İkinci sıramda 8 sık iğneye çıkmak istiyorum. Bunun için de çift, tek, çift, tek, çift. Yani sıramda 3 tane çift, 2 tane de tek yapmış olacağım. Şöyle ilkine çift batıyorum. İkincisine tek. Üçüncü sık iğneme yine çift batıyorum. Dördüncüye tek, beşinciye de yine çift batıyorum ve 8 sık iğneye ulaşmış oluyorum. Yeni sıramda 10 sık iğneye çıkacağım. Bunun için de 2 tane artış yapacağım. 1, 2, 3, 3 sık iğneden sonra 3, pardon 4, dördüncünün içine bir tane fazladan dolduruyoruz. Yani 3 tek bir çift yaptım. Tekrar 1, 2, 3 tane tek yapıyorum ve bir tane çift.
10 sık iğneye çıktık. Yeni sıramda 12 sık iğne olacağız. Bunun içinde 1, 2, 3, 4 tane tek sık iğneden sonra bir tane çift. Tekrar 1, 2, 3, 4 tekten sonra bir tane çift yapıyorum ve 12 sık iğneye ulaşıyorum. Şimdi de artık kesmeye başlayacağız. Yine 10 sık iğneye düşeceğim. Bunun için de 1, 2, 3, 4 sık iğne ördükten sonra bir tane kesme işlemi yapacağım. Şimdi tekrar edeceğiz onu. Bir 4 daha örüp bir kesme daha yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi bir tane kesme yapalım. 10 sık iğneye düştük. Şimdi 8 sık iğneye düşeceğim. Bunun için de 1, 2 ve 3 sık iğne öreceğim. Bir tane keseceğim. Tekrar 1, 2, 3. Bir tane kesiyorum. Düştük 8 sık iğneye. Şimdi son kesme işlemi yapacağım. Yine 2 tane eksilteceğim ve 6 sık iğneye düşeceğim. Bunun için de 2 ör, bir kes yapacağım. Ve bunu bir kere daha tekrar edeceğim. 6'ya düşeceğim. Ben içlerini elyafla doldurmuyorum. Çünkü zaten kendileri pufudik olduğu için buraya bir tane zincir çekip dikiş payı bırakarak da kesiyorum. Bundan 4 tane aynı şekilde aynı sayıda öreceksiniz. 5 ile başladık. 8, 10, 12 diye devam ettik. Sonra da 10, 8, 6 diye bitirdik. Şimdi bunu şu şekilde şuraya dikmek istiyorum. Hepsini aynı şekilde diktim. Şimdi bakın şöyle şöyle yapalım. Şu ucunu getiriyorum. Hafifçe içine sokuyorum. Daha sonra da önce ön yüzünden sonra da arka yüzünden dikiyorum. Sağlam olabilmesi için. Şimdi arkasını çeviriyorum bir de. Bir de buradan dikelim.
Şu ipimi de yine iğneme geçireyim. Arada kaybedelim. Şöyle içinde yürütüyorum ördüğüm kısmın ve fazlasını kesiyorum. Ve dediğim gibi böylelikle uyku tavşanımızın, uyku arkadaşımızın alt gövdesi tamamlanmış oluyor. Yani aslında gövde yerine böyle minik bir battaniye örmüş oluyoruz ve böyle de minik patiler örmüş oluyoruz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.